Arkadaşlar yaklaşık iki yıldır kelebek çekiyorum. Ama ilk defa bir kelebeği parmağıma aldım. Muhtemelen Akdeniz mavisi bu. Kanadını açmadığı için kanat altını göremiyorum. Şey, kanat üstünü göremiyorum. Şöyle tüm detaylarına bakabilirsiniz.
Muhammed yarım bıraktım bak. Enes'i nasıl bak? Sen iyi oldun ha telefonla. Telefona bakmadım ki. Ben de böyle.
Şöyle önden.
Kabatastam şöyle tuttum telefonu vurdum, tamam bitti.
Keşke kanatlarını açsa da kanat üstünde göstersem size. Bu da bir diğer. Hadi benim için aç kanatlarını. Şöyle göstereyim size kanat üstünü. Bakın ne kadar güzel. Bugün şanslı günümdeyim sanırsam. <laughs> Bunu YouTube'a mı koysam acaba arkadaşlar? Bakın detaylarını görüyorsunuz. İnşallah Instagram'a yüklediğimde de bu detaylar kaybolmaz. Şu an göz gözeyiz. Arkadaşlar normalde hani çoğu kelebekçi ustam bilir, bu saatte ele gelmezdi bunlar. Ama saat şu anda on üç on üç otuz sıraları, tam bakmadım saate ama yani niyeyse bu saatte konarda bunlar.
Aha. Hadi koyayım senin yerine ben. Hı hı. Tamam. Hiçbir zarar vermeden yerine koyduk arkadaşlar.